Halkı itaat ediyordu. Çünkü bizi kurtardı. Mustafa Kemal'in Filistin hezimetinden sonra Adana'nın Bahçe kasabasından çektiği telgraf üzerine İstanbul'da teşekkül eden İzzet Paşa kabinesi Mondros Mütarekenamesini imzalamıştır. Vatanımız Sevr'e göre işgale maruz kalmış değildir. Bu Kemalistlerin yalanıdır, palavrasıdır. Sevr hiçbir zaman meriyete girmemiş, <coughs> teklif safhasında kalmıştır. Yunanistan'dan başka da Sevr'i kabul eden hiçbir devlet yoktur, Türkiye dahil. Mondros'u imzalayan hükümet, Mustafa Kemal Paşa'nın Bahçe kasabasından çektiği telgraf üzerine kurulan İzzet Paşa kabinesidir. İşgal bu muahedenin yahut mütarekenin, Mondros mütarekesinin 7. maddesine göre vaki olmuştur. Bütün işgaller bu mütareke imzaladığı için de Sultan Vahidettin o hükümeti azletmiştir. O günkü sistemde sadaret mührünü padişah istedi mi hükümet düşer. Sultan Vahidettin kabahatli olduğu işgallerden. Bunları geçiyoruz. Bunları ileride derslerde zaman Allah ruhsat fırsat verirse anlatacağız da. İzzet Paşa hatıratında bir söz söylüyor. Diyor ki bunlar Kemal Paşa ve Avenesi. Biz sizi Yunan'dan kurtardık. Binaenaleyh bilseydim onun da kitabını getirdim. Buradan aynen okurdum. Binaenaleyh hayatınız, mematınız, namusunuz, şerefiniz, her şeyiniz üzerinde tasarruf etme hakkımız var. Bizim sayemizde canlısınız. Bizim sayemizde namusunuz var. Bana Kemalist'in biri dedi ki senin adın şimdi Agop olurdu dedi. Namaz kılıyorsan Mustafa Kemal'e borçlusun dedi. Ben de dedim ki hiçbir zaman Yunan galip gelse Anadolu'ya otursa Mustafa Kemal'in yaptığı hiçbir şey yapamazdı. Gene de itikadım budur. Sen yalan söylüyorsun. Yapsaydı Batı Trakya'daki Türklere yapardı. Batı Trakya'da ahkam-ı şahsiye hususunda şeriat meridir. Gavur memleketinde <coughs> gavur insafına sığdıramıyor ki Müslümana gavur kanunu tatbik ede.
Batı Trakya'da yapmadığını Türkiye hakim olsa kahir ekseriyeti Türk gelmiş 200 bin kişiyle Ankara'ya oturmuş. Hilafeti mi yıkmaya cesaret ederdi? Yazıyı mı değiştirmeye cesaret ederdi? Kadınları mı aşmaya cesaret ederdi? Halifeyi mi kovmaya hiçbirine cesaret edemezdi. İzzet Paşa'nın kıymet hükmü doğrudur. Her şeyiniz bizim sayemizde. Biz istediğimizde tecavüz ederiz demektir. Kemalist mantık budur. Hiçbir nesil gelecek nesilleri kendi iradesiyle bağlama hakkını haiz değildir. Anayasanın dokunulmaz maddesiymiş. Teklif dahi edilemezmiş. İnsan haklarına da aykırıdır. Tabii hukuk kaidelerine de aykırıdır. Bu değiştirilemez diyen maddeyi değiştiririm. Ondan sonra da onun değiştirilemezliği gider gürültüye. Gelecek nesiller ne isterse onu yapar. Eğer millet gerçekten hakimiyet milletinse, şeriat isterse şeriatla idare olunur. Buna mani olunmak insan hakkına karşı çıkmaktır. Bu rejimin adı demokrasi ise icabı da budur. Ama bunlar kendi zihniyetlerinden başka bir zihniyeti milletin istemesi halinde milleti parya, cahil, idraksiz kabul ederek asla rıza göstermezler. Peki o zaman hakimiyet milletindir bila kaydı şart sözünü çöpe atın. Hakimiyet Kemalistlerindir deyin. Kemalizmi benimseyenlerindir deyin. Böyle bir idare dünyada yoktur. Ve muhalifine Kemalistler kadar, Kemalist rejim kadar şiddet davranmış bir rejim de dünyada görülmemiştir. Eğer kanun olmasa da ben o devirde asılan kesilen adamları size anlatsam inanamazsınız bana. İnanamazsınız bana. Ne sudan bahanelerle ne yiğit adamlar hiç edildi.